Aşk nedir peki?
Aşk nasıl bir şey? Güzel bir soru. Güzel sordun. Cevapla bakalım.
Tamam, cevaplayayım. Aşk insanı yakar. Ama yine de aşık olursunuz.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Hani mesela top oynarsınız, bacağınız kanar ama oynamaya devam edersiniz. Olmadı mı? Tamam. Gazoz. Gazoz içersiniz, böyle boğazınız yanar. Ama hoşunuza gider, içmeye devam edersiniz. Aşk da öyle bir şeydir. Öyle yaka yaka içersiniz çocuklar.
Aşk gazoz mu yani?
Hayır, tabii ki aşk gazoz değil. Tamam, siz ciddi bir açıklama bekliyorsunuz. Aşk rağmen sevmektir. Her şeye rağmen. Çok sevmektir. Güvenmektir. Başını yastığa huzurla koymaktır. Tüm zorluklara rağmen yan yana durmaktır. Yaptığınız hiçbir şeyden pişman olmazsınız. Hiçbir şeyden. Bazen unutmaya çalışırsınız. Unutamazsınız. Ama aşk tüm engelleri aşar. Eğer birini her şeyden çok severseniz, hiçbir gücün sizi yıkmasına izin vermezsiniz. Böyle bir şeydir işte aşk.
Çocuklar, aşk uzun bir yoldur. Oraya bir çıktın mı dönemezsin. Bir gün biri çıkar karşına, ne olduğunu şaşırırsın. Hayatının öncesi önemli değildir sanki. Onunla yeniden başlarsın yaşamaya, hayal kurmaya. Koca dünyada iki insan buluşur ve dünya durur. Milyarlarca insandan iki kişi. İki kalp bir atmaya başlar. Uyanırsın, aklına ilk o gelir. Uyumadan o vardır aklında, rüyanda onu görürsün. Bir olmuşsunuzdur artık. İki kişi değil, bir kişi vardır. İki ayrı bedende tek bir kalp. Hani derler ya mucizelere inanmayın diye. Ya aşktan hala mucize mi olur? Aşk mucizedir, ayrıca şanstır. Çünkü herkes aşkı arar durur ama herkes bulamaz. O yüzden bulduğun zaman onun kıymetini bilmen, onu kaybetmemen gerekir.
Sanki az sonra Batu bana doğru yürüyecek. Sarılacak. Her şeyin geçtiğini söyleyecek. Yeniden başlayacağız. Çok mutlu olacağız. Unutacağız geçmişi. Kim varsa ne varsa dinlemeyeceğiz. Yolumuza bakacağız.
Ama ben biraz da sizin dilinizden anlatayım. Hani böyle sabah uyanıyorsunuz ya okula gitmek için. Sonra vardır yani o günler, fark edersiniz ki o gün cumartesi okul yok. İçinizi bir mutluluk kaplar. Ya da ne bileyim böyle izlersin gökyüzünü, sana denk gelir bir tane yıldız kayar. Ya da böyle soğuk kış gününde böyle Ocak, Şubat, buz gibi bir günde böyle sobanın yanına gidersiniz, içiniz böyle sıcacık olur ya. Ya da böyle hasta olacağınızı bile bile terli terli soğuk su içersiniz ya. İşte aşk öyle bir şey. Ama size ben asıl sırrı söyleyeyim mi? Bunların hepsi aldatmaca. Aşk diye bir şey yoktur. Bunların hepsi de yalan, dolandır.